Evet, şimdi switch'e geçiyoruz. Switch bizim için önemli. Çeşitli yerlerde switch'i kullanmak mantıklı. Burada mantıksal operatörler kullanmıyoruz switch'te. Sadece herhangi bir koşul sağlanıyorsa belli şeylerin çalışmasını istiyoruz. Burada on altı diyorum ve switch diyorum. Switch karar yapısı diyelim. Burada tabi dosya olduğu için bunları birleştirmemiz gerekiyor. Bu bir isim değil. Evet, switch karar yapısı dedik. Switch. Bunu bir yazalım. Özelliklerini. Switch Switch'te mantıksal operatörler kullanılmaz. Bir değerin durumuna göre işlemler yapılır. Switch diyelim. Bakın, switch dediğim anda switch'in yapısını sistem bize verdi. Bunu bir inceleyelim.